Bu CHP'de olsaydı Mustafa Bey, böyle bir şey CHP'de olsaydı şu an ya CHP bile kapatılma iddiası üzerinden mi, kayyum mu, yani tüm bunlar üzerinden ne duruma sokulurdu? Yani burada yine bir çifte standart ya da tip, yani sırf CHP üzerine konuşmuyor, bir muhalefet partisinde olsa ne olurdu?
Dem olsaydı
Dem olsaydı.
Efendim, standarta lüzum yok. Bunlar tabii ki liderimizin peşindeyiz, arkasındayız, emri başımız üstünde.
Niye?
Niye? Ya başbakanın oğlu Venezuela'ya ben bir bavul şey götürüyorum dedi.
Niye?
maske.
Maskeyle test kiti dedi. Sormadılar. Venezuela açıklama yaptı. Bu bavulun içinde ne bir tane maske var ne de test kiti var dedi. Hiçbir savcı sormadı. Şimdi bu MHP'li bu üç adam beyefendiler haksız mı? Devlet Bahçeli'nin emrindeyiz demekti. Demek ki istersen savcı karışamıyor. O kadar basit.
Ha böyle deyince bir koruma kalkanı mı giymiş oluyorlar?
Bağımsız. Tabii ki
Ama son nefesine kadar bak.
bağımsız milletvekili olarak
Ya bu işte yalnız değiliz mi demeye getiriyorlar o
Dokunulmazlığı var yine.
yediğim
Tabii yine
zaman?
önümde, yemediğim arkamda kakara kikiriyle devam ederler.
dokunulmazlığı var.
Belki de o sırada yaptıkları öteki icraata da devam edebilirler. <laughs> Yani çünkü dokunulmazlık kaldı.
Şimdi gerekli cezai yaptırım olmadıkça, değil mi?
Tabii ki.
Dokunulmazlığı bağımsız milletvekili de olsa devam ediyor.
Var. Var. MHP bu açıdan zaten İspanya'da yakalandı MHP ya. MHP milletvekili parlamenteri, senatörü Kudret Bayhan İspanya'da bagaj dolusu uyuşturucuyla yakalandı.
Kudret Bayhan. Evet. Evet. Bir bavul uyuşturucuyla yakalandı.
Ne alır?
Senatör. O zaman senato vardı.
Hiç İspanya aldı, hapse tıktı. Burada öyle bir şey olmuyor ki.
Orası İspanya diyorsunuz.
Orası İspanya.